Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi. Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Saltanat dedikleri ancak cihan kavgasıdır. Olmaya baht ü saadet dünyada vahdet gibi. Ko bu ıyş ü işreti çünkim fenadur akibet. Yâr-i bâki ister isen olmaya taat gibi. Olsa kumlar sayısınca ömrüne hadd ü adet, gelme bu şişe-i çarh içre bir saat gibi. Ger huzur itmek dilersen ey Muhibbi fârih ol. Olmaya vahdet makamı kûşe-i uzlet gibi.